Luna Park'taki bir gondolun yörüngesi üzerinde şekildeki P ve S noktaları belirleniyor. Gondolun gidip gelme hareketi sırasında sahip olduğu kinetik ve potansiyel enerjiler için aşağıdaki ifadeler veriliyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre verilen enerji ifadeleri yörünge üzerinde hangi noktalara karşılık gelmektedir diye soruluyor. bir, iki, üç, dörtteki öncüllere baktığımda kinetik enerjilerin maksimum minimum değerleriyle yerçekimi potansiyel enerjisinin maksimum ve minimum değerleri verilmiş. Kinetik enerjiyi veren ifadem neydi hatırlarsak? bir bölü iki m v'nin karesiydi. Yerçekimi potansiyel enerjisini veren ifadem de neydi? M G H'tı. Yani potansiyelin en büyük olduğu yerler yüksekliğin en büyük olduğu, kinetik enerjinin en büyük olduğu yerde hızın en büyük olduğu nokta. Hızlarına baktığımda burada hızım sıfır, burada hızım maksimum, burada hızım yine ne oldu? sıfır. Potansiyel enerji yani yüksekliklere baktığımda buradaki yüksekliğim nedir? H max. Burada yüksekliğime ne diyeyim? Minimum. Burada yüksekliğime ne diyelim? Yine H max diyelim. Şimdi potansiyel ve kinetik enerjileri yazalım. P noktası için konuşuyorum. Burada potansiyel enerjim nedir? Maksimum. Kinetik enerjim nedir? Kinetik enerjim minimum. R noktasına baktığımda potansiyel enerjim minimum. Kinetik enerjim ne oldu? Burada maksimum oldu. S noktasına geldiğimde ise burada da potansiyel enerjim ne oldu yine? Minimum. Kinetik enerjim ne oldu burada da? Maksimum oldu diyebilirim. Şimdi P noktasına baktığımızda P noktasında ne var? E, kinetik enerji minimum, E P maksimum. Yani iki ve üç gelmesi lazım bunlara. R noktasına baktığımda E P minimum, E K maksimum. Buraya da ne gelmeli? bir ve dört gelmeli. bir ve dört buraya ait olmalı. S noktasına baktığımda ise kinetik enerji maksimum, potansiyel enerji minimum. Buraya da ne gelmeli? iki ile üç gelmeli. iki ve üç, iki ve üç. Bunlara uyan seçeneğe baktığımda da A seçeneğim doğru seçenektir derim.